Herkese merhaba. C L K Outdoor, ben Fatih Çolak. Arkadaşlar bugünkü ürünümüz özel bir ürün. Tavan komple baskılı, arka perdemiz tek yön baskılı. Baskılarımız kesinlikle dökülme yapmayan, U V baskı olmayan, özel empire baskı dediğimiz C L K'ya ait olan bir baskı sistemi. Ölçümüz üç çarpı üç metre. Profilimiz yurt dışından Çin'den ithal ettiğimiz kırk çarpı bir nokta iki milim demir profil. Biz buna çelik profil diye adlandırdık. İlk başta böyle devam etti arkadaşlar. İthalat yaptığımızda aslında bunlar bir çelik değil. Bildiğiniz üzeri boyalı bir profil. Siyah profil gördüğünüz zaman bilin ki bu kırklık. Beyaz profil gördüğünüz zaman bilin ki bu otuzluk profil. İkisi de yurt dışından Çin'den ithal edilen, ara çapraz makasların içerisi boş olan bir profil arkadaşlar. Bunların yanı sıra biz ne yapıyoruz? kırk çarpı bir nokta iki milim alüminyum, elli iki çarpı bir buçuk milim sekizgen alüminyum profillerden sizlere özel imalat yapan tek firmayız. Onların ara makasları çaprazların içi dolu. Aynı zamanda burası altıgen veya sekizgen profil olarak değişiyor. Ayaklar çelik plaka, plastiklerin içine katkı koyuyoruz alüminyumlarda. Bu Çin'den ithal ettiğimiz profillerde yok. Yine de fiyat performans ürünü, müşterilerimiz fiyatların biraz daha düşük olduğundan dolayı bunları tercih edebiliyor. Ürünümüz gayet dayanıklı. Bu ürün üç çarpı üç metre demiştik. Birçok ölçüsünü yapıyoruz. iki çarpı ikiden başlayıp üçe üç, üçe dört buçuk, üçe altı, dörde dört, dörde altı, dörde sekiz, beşe beş, beşe ona kadar çıkabilen bir ürün arkadaşlar. Katlanabilir, portatif. Tabi yükseldikçe ölçüler biz bunları alüminyum özel elli ikilik profilden imalat yapıyoruz. Bunlar daha basic, daha küçük olduğu için taşıyıcılar üzerine çok yük binmediği için arkadaşlar, buralarda stres oluşmadığı için bunlar da Çin'den ithal edilen profilleri kullanabiliyoruz. Baskımız hepsinde aynı, kumaşımız hepsinde aynı. Bu çok önemli bir detay. Kumaş iki yüz otuz gram Oxford kumaş ve baskımız dökülme yapmayan empire baskı. Buna her zaman söylüyoruz, milyonluk yatırımlar yapıyoruz. Özel makineler sadece C L K'ya ait olan makine sistemleriyle bu ürünü biz sizlere baskılı olarak veriyoruz. Pantone rengini müşteri belirledi. dört farklı şekilde baskı yaptık. Pantone rengini özel baskı yapabilen tek firmayız. Alın kısmı, saçak kısmına baskı yapıyoruz veya tavan komple burada gördüğünüz gibi baskı yapabiliyoruz. Perdemiz de komple baskılı. Baskımız gerçekten çok şık. Detayları çok güzel. Yakından da inceleyebiliriz. Baskıya yaklaşalım. Kesinlikle arkadaşlar kazıyorum. Baskıda dökülme yok. Çünkü niye? Kumaşın içine işlemiş durumda. Bunu mutlaka kontrol edin. Çünkü merdiven altı firmalar sizlere brandanın üzerine baskı yaparak veya U V kumaşın üzerine U V baskı yaparak sizlere satıyor. Biraz da ucuz olduğunu için tercih edebilirsiniz belki ama bu neye sebebiyet verecek? İki kere katlayıp açtığınızda baskılarınız dökülecek arkadaşlar. Mutlaka şu testi yapmanızı sizden rica ediyoruz. Ve biz kumaşın hazır renkli kumaşın üzerine baskı yapmıyoruz. Beyaz kumaşın üzerine istediğiniz pantone renginde komple baskı yapabilen tek firmayız. C L K Outdoor bu konuda öncü firma arkadaşlar.
Birçok ölçüden bahsetmiştik. Arka perdemiz kapalı demiştik ve baskılı demiştik. Biz ne yapabiliriz? Yanları komple kapatabiliriz. Perdelerimiz sök-tak sistem arkadaşlar. İlla burada kalmasına gerek yok. Bu ürünü çok hızlı bir şekilde portatif olduğu için tek başınıza açtınız. Arka perdeyi taktınız. Dediniz ki ben e, güneşten, rüzgardan etkilenmek istemiyorum. Yanları kapatmak istiyorum. Hemen bu yanları kapatabilirsiniz. Buralara pencere detayı ekleyebilirsiniz ve kapı sistemiyle giriş çıkış yapabilirsiniz. Bu yan perdeler ister baskılı ister baskısız olarak detaylandırılabilir. Bunlar tamamen sizin isteğinize özel. C L K'dan siz isteyin, biz yapalım, özelleştirelim arkadaşlar çadırlarınızı. Bu ürünlerin tek ithalatçısı, bu profillerden bahsediyorum ve alüminyum üst kumaş karkas kısmının tek imalatçısı firmayız. Ankara Kazan ve İstanbul Pendik'te yerimiz. İki tarafta da fabrika ve atölyelerimiz, aynı zamanda showroom mağazamız mevcut. Yaklaşık üç bin beş yüz dört bin metrekare arasında sizlere baskı yapabilen ve ürünlerin tanıtımını yapabilen, portatif çadırların, şemsiyelerin, e, imalatını yapabilen tek firmayız arkadaşlar. Kurum, kuruluşların, markaların, e, belediyelerin, aklınıza gelebilecek tüm, e, ajansların hepsinin tedarikçi firmasıyız. Aynı zamanda son kullanıcı olan sizlere de hitap ediyoruz. İsteğiniz özel ürünleri C L K Outdoor nokta com web sitemizden seçebilirsiniz. Burada en önemli olan şey profil detayı arkadaşlar. Profili seçiyorsunuz. Profile göre ölçü seçiyorsunuz. Birçok profilde aynı ölçüler mevcut. Daha sonrasında bize diyebilirsiniz ki üç yan kapalıyı seçtiniz. Baskı fiyatı almak istiyorum. Burada detaylandıracağımız çok önemli bir şey var. Baskı yarım perdede mi, tam perdede mi, çift yön baskı mı, tavan komple baskılı mı veya başta bahsettiğim alın kısmı, saçak kısmı baskılı mı? Bunlara göre fiyat değiştiği için arkadaşlar sitemizde baskı fiyatları mevcut değil. Siz ürünü seçiyorsunuz. İsteğinize göre profil, ölçü, kapalı sistem vesaire. Bunlara göre, isteğinize göre ürünü seçiyorsunuz, belirliyorsunuz ve bize diyorsunuz ki ben şuralarda baskı istiyorum. Biz de size fiyat çıkartıyoruz. Emin olun ki bu kadar yatırıma rağmen piyasada en uygun fiyatlara veren tek firmayız. Çünkü alsatçı değiliz. Tek imalatçıyız. Bu kadar profili yurt dışından stok yapan, aynı zamanda alüminyumların imalatını yapan, kumaş baskısını kendi makineleriyle yapan, e, ve kumaşı özel dokutan tek firmayız. Kumaştan da çok kısa bahsedeceğim. Kumaş iki yüz otuz gram Oxford kumaş demiştik. Arkadaşlar kumaşın altında bir kaplama var. İçerisinde daha doğrusu baskıya diğer türlü girmiyor. Bu kaplama su geçirmesini engelliyor arkadaşlar. Biye sisteminden köşe makas profillerine kadar, içine yaptığımız desteklere kadar hepsi özel. İçeriden bir daha bakalım. <clears throat> Bakın arkadaşlar köşelere böyle destek koyuyoruz. Özellikle baskılı çadırlarda bu çok önemli ve aşınmayı engelliyor. Bunların hepsi bir detay. Biye sistemi özel demiştik. Kumaşımız özel. Profilimiz ithal. Çaprazların içi boş demiştik. Alüminyumlar da dolu demiştik. Bunlara göre fiyat değişiyor arkadaşlar.
Bir detay daha var. Ona da dışarıdan bakalım, videoyu sonlandıracağım. Tavanda havalandırma var arkadaşlar. Bu havalandırma ne işe yarıyor? Bu her zaman yapılan bir şey değil. Sizin isteğinize özel yapılan bir şey. Tepe kısmında hava çıkışı var. Alttan bu ürün şu anda mesela çok hızlı bir şekilde rüzgar aldı. Hava tahliyesi, yani yüzde yirmi yüzde otuz bu sizi kurtarır arkadaşlar. İlla hava tahliyesi var diye bu çadır uçmaz diye bir şey yok. Çünkü çadır yaklaşık yirmi beş kilo, elli iki milim alüminyuma çıktıkça kırk kiloya kadar çıkıyor. Fakat yine de uçar arkadaşlar. Bu çadır uçmaması için köşe buralara biz halka koyuyoruz ve buralardan iple çektirme yapıyorsunuz yere veya ayak kısımlarına, bu yere basan kısımlar arkadaşlar. Hemen bir kauçuk taban getir müşterimize gösterelim. Kauçuk taban altına koyuyoruz. Her biri on beş kilo. dört tane koyduğunuzda altmış kilo arkadaşlar. Bunlar kırılmıyor, çatlamıyor ve istediğiniz yerde istediğiniz gibi, teşekkür ederiz, taşınabilir. Bunun altına arkadaşlar bu şekilde koyuyorsunuz. Ve size bunun yanında bir de vida veriyoruz. Ayağın altında burada iki tane delik mevcut. Vidayı alttan takıyorsunuz ve bu ürün burada sabitlenmiş oluyor. Aynı zamanda iple de çektirip burada aşağıya bağlama imkanı size sunan tek firmayız. İsterseniz kum torbası alın, isterseniz köşelerden çektirin. Bizden kırk beşlik kazık alın ve ayakları e, atıyorum bu ürünü siz sadece betonda değil e, bir de gidip toprak zeminde kullanacaksınız. Kazık çakmak istiyorum ben diyebilirsiniz. Hep yerde sabit duracak diyebilirsiniz. Onu da yapabilirsiniz. Ama bana göre en mantıklısı tavsiye ettiğim bu üründe ayak kısımları, yere basan kısımlarını arkadaşlar kauçuk taban almanızı öneriyoruz ki siz rahat edin. İstediğiniz yerde standınızı kurun ve müşterilerinize sunum yapabilin. Markanızı göstermenin en kolay yolu bu konuda öncü firma olan C L K Outdoor'dur. Bizi C L K Outdoor Instagram sayfamızdan takip edebilirsiniz. Birçok ürünümüzü orada gösteriyoruz. Gösteremediğimiz ürünler var. Hepsine çekim yapamıyoruz arkadaşlar. Yoğunluğumuzdan da dolayı kusura bakmayın. C L K Outdoor nokta com web sitemizden de tüm ürünlerimizi inceleyebilirsiniz. Bizden fiyat bilgisi alabilirsiniz. Baskı için ayrıca bizi arayabilirsiniz. Tasarımlarınız için de destek veren tek firmayız arkadaşlar. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.